Oldu. Yaklaşık 3 yıldır bu sporu icra ediyoruz. Buranın yerel halkı da artık bize alıştı. Buranın gölün buz tutması üzerine hemen bize irtibata geçiyorlar. Biz de büyük bir heyecanla bu tehlikeyi göze alaraktan gelip burada buz pateni yapıyoruz. Ama şartlar çok tehlikeli. Yani sonuçta bir buzun, gölün üstünde bunu yapıyorsun ve her an ne olacağı bilmiyor. Ama biz bunu hevesle, büyük bir heyecanla yapıyoruz. Buradan Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na sesleniyorum. Sayın Bakanım, bizim gerçekten Bayburt gençleri olarak buz pistine ihtiyacımız var ve biz tehlikeleri göze alaraktan 3 yıldır bu gölün üstünde buz tuttuğu şartlarda buz pateni yapıyoruz. Sizden ricamız Bayburt bir buz pistine kavuşmalı.
Bayburt kışları çok zorlu geçen bir şehir. Bizler de arkadaşlarımızla birlikte eksi 25'lerde 30'larda göl buz tutunca burada elimizden geldiğince kendi çabalarımızla buz pateni yapmaya çalışıyoruz. Buradan Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'ndan Bayburt için, Bayburt gençleri için bir buz pisti rica ediyoruz. Bizler de arkadaşlarımızla birlikte burada kendi ayakkabılarımızla, spor ayakkabılarımızla birlikte kaymaya çalışıyoruz.